Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Birazdan canlı yayınımız başlayacak. Bu arada videonun açıklama kısmında da Telegram adresimiz var. Dileyenler Telegram adresimize de katılabilir. Orada da al sat yaptığımız altcoin'leri, Bitcoin'in teknik analizini, son dakika haberleri, analizleri, her şeyi paylaşıyoruz değerli dostlarım. Ben de hemen şöyle sosyal medya hesaplarımdan yayını paylaştıktan sonra geçelim bakalım Bitcoin tarafında son durum nedir? Neler oluyor, neler bitiyor arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir dostlarım. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. BTC kıpkırmızı bir mum atmış durumda. Neler olacak, neler bitecek? Piyasalar bize neyi gösterecek? Para kazanabilecek miyiz, kazanamayacak mıyız? Tabii ki de her zamanki gibi kazanamayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun yani buna. Ağzınızı eğip bükmek yok. Evet. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şöyle yayına katılan arkadaşlar ufaktan yayını beğenebilir misiniz? Dostlarım beğenileri biraz arttıralım arkadaşlar ya. Bu beğenileri biraz niye böyle az tutuyoruz beğenileri biz? Ben de şöyle bir şuna bakayım bir. Şurada ne oluyor arkadaşlar? Şurada bir hata mı var? Şöyle kaldık ya. Artık gitti bizde. Destek noktasında. Evet, hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün muhabbet edeceğiz sevgili dostlarım. Öyle ufak bir, normalde bugün yayın açmıyordum ama piyasalar kırmızı diye arkadaşlar bir yayın açayım dedim. Hem de biraz kitap okuyordum. Ara vereyim dedim. Gözlerim ağrıdı kitap okumaktan dostlarım. Biraz ara verelim dedik. Bakalım piyasalarda neler oluyor? Evet, bir gevşeme hareketi ne yazık ki tekrardan gelmiş. Uzunca bir süreç var. Altcoin dominansı. Onun dominansı ne olmuş la? Oo. Arkadaşlar bu dominansı ne olmuş böyle? Vay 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 tosunu. Bu nedir? Bu dominans nasıl böyle bir hareket yapıyor? Alt sezon mu başlıyor arkadaşlar acaba? Neyse, bu dominansa birazdan bakmam gerekiyor. Şu an bir şey anlamadım dominans tarafında. Evet, evet, evet. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. 36'ya kadar düşüş gelecek. Gelebilir mi? Yani tabii ki de kritik bir bölgedeyiz arkadaşlar. Neden olmasın? <laughs> Neden olmasın dostlarım? Gelirse toplarız. Merhabalar, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Şöyle yayına katılan arkadaşlar ufaktan beğeni yaparsa çok çok sevinirim. Daha fazla kullanıcıya ulaşmış oluruz. Hem de daha hızlı başlarız. Yayınımıza 43.700 bölgesine kadar gevşemiş bir BTC tarafı var arkadaşlar. Vadeli de bugün satış yedi. Normal spot piyasada da satış yedi. Ne yazık ki 48.000 dolar bölgesini aşamadı BTC tarafı. Peki düşecek mi arkadaşlar? Nerelere kadar düşebilir? Nerelerden dönebilir? Potansiyel hedefleri nereler olabilir? Ona bakacağız BTC tarafında.
43.730 kısa vadede bir dönüş alabilir miyiz? Dün de söyledim, 4 saatlik altcoin'lerde de çok şişmişti. Yani ufak bir geri çekilme görebilirsiniz diye de bugün biraz kötü kapatacak. BTC nerede kapanış yapması gerekiyor arkadaşlar? Ya 44.000 dolar altı kapanışlar bizleri biraz riskli seviyelere indirir. Tam olarak destek noktasında mıyız? Evet, destek noktasındayız. 43.500 seviyesindeyken Telegram'da da belirttiğim gibi arkadaşlar 44.356 kapanışlar stop olmak kaydıyla bir long pozisyon deneyebilirsiniz. Genellikle 4 saatlikte her dokunduğunda tepki alan bir BTC görüyoruz arkadaşlar. Kısa vadede 43.361, hadi kabaca 43.350 diyelim. Altında kapanış yaparsa sevgili dostlarım şezlong formasyonu 40.000 dolara kadar tekrardan açılma potansiyeli çok yüksek görünüyor. Kısa vadeli bir düzeltme sürecinin tekrardan BTC tarafı girecek biliyorsunuz. Artık ETF onayı, MTF onayı geçti. Önümüzdeki süreçte biraz satış ağırlığı var ama ben tekrardan piyasaların toparlayacağını düşünüyorum. Çünkü altcoin'lerde beklediğimiz hareket hala daha gelmedi ve altcoin'ler aslında BTC'nin düşüşüne çok sağlam dayandılar sevgili dostlarım. Burada dediğim gibi kısa vadede destek noktamız 43.350, eğer altında kapanış yaparsa hafta sonu bizim birazcık canımızı okuyabilirler. Günlükte ne oluyor? Günlükte de şu kırmızı mumu hesap edemedik ne yazık ki. 45.539 hacimli bir şekilde ne yazık BTC tarafında kırılmış arkadaşlar. Destek de burada 44.000. Eğer 44.000 altı bir kapanış görürsek nereye kadar? 42.400 bölgesine kadar kısa vadede bir geri çekilme ne yazık ki görme potansiyelimiz var ama toparlayacak mı altcoin'lerde özellikle bir toparlama hareketi bekliyorum. Dominans güzel gevşedi. Altcoin'ler Ethereum paritesini BTC paritesinde tekrardan yükselen trendin üzerine attı. Bakalım haftalık kapanışlar gerçekleşecek mi? Dün bu örneği de verdim sizlere. Haftalık kapanış görmemiz gerekiyor diye arkadaşlar ama hala daha bir haftalık kapanış geçirdi mi diye bakıyorum. Veya 200'ü geçmeye çalışan bir Ethereum görüyoruz. Hem günlükte hem de haftalıkta güzel bir bölgede arkadaşlar Ethereum tarafı. Ethereum böyle sağlam kaldığı sürece yani önümüzdeki süreçte altcoin'lerde bir hareket göreceğiz arkadaşlar. Yani sabırlı bir şekilde panik yapmadan beklemeye devam edin. Güzel bir bölgede kapanışlar eğer çoğalmaya başlarsa dostlarım güzel bir hareket gelecek. Keza haftalıkta da bu hafta kapanış gerçekleşecek altcoin'lerde özellikle önümüzdeki süreçlerde pozitif ayrışma görebiliriz. Çünkü bizim için asıl alan 0.053 bölgesi arkadaşlar. Bu bölge üzeri her kapanış altcoin'ler için pozitif yansıma demektir değerli dostlarım. Dedikten sonra sizlerin sorularını alalım arkadaşlar. Altcoin'lere bakmayacağım dostlarım. Altcoin'lere ne bakacağız arkadaşlar ya. Perişan ettiler bizleri zaten. Burada da bir tane doji atmış. Umarım haftalık mum böyle kapanış yapmaz. Yoksa mezar taşı doji'ye atmış arkadaşlar. Nanay da nanay, nanay da nanay oluruz. Evet, evet, evet. Hocam çok şükür sen iyi olursan biz de iyi oluruz. Vallahi arkadaşlar ben iyi değilim sevgili dostlarım. Portföyümü attım sizlere arkadaşlar. Ufak bir zararım var. Aranızda 3-5 kuruş bir şeyler toplayın da bize bir destek atın dostlarım. Böyle olmuyor ya. Vallahi fena bir şekilde zarar var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak burada kimse paylaşmıyor ama bizde her şey şeffaf. Zararımız biraz daha düşerse herhalde bizi şezlonga oturtacaklar diye düşünüyorum. Para Shiba'da arkadaşlar. Shiba giderse 1,5 milyon yaparım, çekerim dostlarım. <laughs> Shiba giderse 1,5 milyon yapıp çekerim arkadaşlar. Shiba giderse 1,5 milyon yapıp çekerim. Değerli dostlarım, onu da atarım size. Eğer 1,5 milyona ulaşırsak arkadaşlar artık bir çekiliş yaparız diye düşünüyorum. Artık o kadar da değil, bir çekiliş yapalım bakalım. Yani zarar bizde de var arkadaşlar, bizde de var ama dediğim gibi sabırlı bir şekilde beklemeyi biliyoruz. Önümüzdeki süreçte en çok kazanan tekrardan aranızda ben olacağım gibime geliyor. Çünkü çoğunuz elinizdeki malı satmış gibi. Hayırlara vesile olsun. Pozisyonlar duruyor hocam. Tüpraş'ı satacağını da söyle arkadaşlar. Ben Tüpraş'ı aldım da. Tüpraş'ta ben çok riskli hareketler yapmaya başladım. O bu aralar sevgili dostlarım kafama çok takılıyor. Çünkü Tüpraş biliyorsunuz İzmit'teki tesisini kapattı arkadaşlar. Bir 3 aylık bakıma girdi. Vallahi alım yapmaya <laughs> devam ediyorum. Kriptodaki fonu tamamen ya kar ettiğim bölgeyi kriptodan çıkarttım arkadaşlar. Ben tamamen Borsa İstanbul tarafına gömdüm. Ya önümüzdeki süreçte nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Alımlarımı da paylaştım zaten sizlere. İsterseniz tekrardan paylaşabilirim. Tabii ki de bizler şey şeffaf arkadaşlar. Ne kadarlık elimde olduğunu tekrardan paylaşırım. Önümüzdeki süreçte güzel bir hareket bekliyorum. Bize hissenin üzerinde çok FUD var arkadaşlar ama büyük ihtimal endeks güzel hareket ediyor. Ufaktan toparlamaya başlar seçime kadar diye düşünüyorum hocam. Tüpraş'ın gemisine el koymuşlar. Evet, Tüpraş'ın gemisine el koymuşlardı arkadaşlar. Onlar sigortalı şirketler sevgili dostlarım. Yani oradan çıkan gemiler hepsi sigortalıdır. Yani Tüpraş da böyle bir hata yapmaz. O yüzden pek fazla bir etkisi de olmadı Tüpraş tarafına. El koydularsa sigortadan parayı alacaklar. Bu kadar basit aslında. Evet. Borsa İstanbul'da durumlar bir şekilde. Vallahi alım yapmaya devam ediyorum. Ya köşeyi Borsa İstanbul'dan vuracağım ya da Shiba'dan vuracağım arkadaşlar. İkisinde de alin içerideyim dostlarım. Yani Borsa İstanbul tarafında ortalama 2,5 milyon içerideyim arkadaşlar. 2,5 milyon elimde mal var. <laughs> 2,5 milyon mal var. Bakalım ne olacak. <laughs> Umarım bizi kermezler. <laughs> Evet. Onun dışında şöyle sorulara bakayım. Hocam BTC neden salıyor? Ne zaman bütün hepsi toparlayacak? Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani BTC neden salıyor? Artık ufaktan haberi ilkte satmadılar arkadaşlar. Yavaş yavaş satmaya başladılar. Biliyorsunuz ki 28 binden gelen bir ETF süreci vardı. Yeterince fiyatla da artık ufak bir kar satış, kar realizasyon yapması çok normal piyasalar tarafının. Ya aslında güzel bölgelerde BTC tarafı 40 bin dolar üzerinde kaldığı sürece ben altcoin'lerde pek fazla bir problem görmüyorum. Keza BTC eğer yatay durduğunda Ethereum alıp başını gidiyor arkadaşlar. 2750 seviyesine kadar bir yükseliş yaptı. Ya bu seviyelerde bize volatilite lazım değil. Artık şu volatilitenin biraz durması gerekiyor. Örnek veriyorum hafta sonu şöyle 43.800 44.200 arasında şöyle 400-500 dolarlık bantta gitmeye gelmeye başlarsa ufaktan altcoin'lere para kayışı gerçekleşecek. Ama süreç uzun arkadaşlar. Herkes altcoin'lerde bekliyor. Ya piyasada %5 Bitcoin'de ise %95 altcoin'lerde bekliyor. O yüzden kimseye para kazandırmayacaklar. Herkesi stop edecekler. Bazen flash mumlar gelecek ve yoluna devam edecek. Zor bir süreç ama dediğim gibi altcoin'ler hareketini ben bekliyorum hala.
Özellikle Shiba tarafında, XRP tarafında, EOS tarafında ya da prim yapmamış diğer altcoin'ler tarafında hareket hala beklentim var. Tutmaya da devam edeceğim malı ve piyasada hani evet ufak kısa vadeli tekrardan bir 42.250-300 bölgesine doğru bir satış görebiliriz ama tekrardan toparlayacaktır diye bir öngörüm var değerli arkadaşlar. Altlar hiç gitmedi ya hocam. Altlar gitmiyor arkadaşlar. Altlar yani önümüzdeki en büyük problem bu olacak zaten. Sizlere sürekli anlattım. BTC yatay, altlar düşüyor. Altlar düşüyor. BTC pardon, BTC yükseliyor. Altlar düşüyor. BTC düşüyor. Altlar daha da sert düşüyor. Ya biraz daha zaman var dostlarım. Yani bir rally koşusu olmayacak. BTC paritesinde altlar yerin dibine girmeye devam ediyor. İşte Ethereum daha yeni atmaya başladı BTC paritesinde. Hani eğer kapanışları yapmayı başarabilirse önümüzdeki süreç pozitif olacaktır arkadaşlar. Yani pek fazla korkulacak bir durum yok bence altcoin'lerde. Fazla geri çekilme de yok. Biraz daha sağlam duruyorlar altcoin'ler. Hala daha sağlam duruyorlar yani. Baksanıza BTC 47'den 43'e geldi. Altcoin'ler %3, %5'lerde. Ethereum ne yapıyor? 2560 seviyesinde Ethereum'da. 2717'ye yine atmış lanet olasıca. Evet, Ali Hoca öldü mü hocam? Yok arkadaşlar, Ali Hoca yaşıyor. Ali Hoca eğleniyor sevgili dostlarım. Ali Hoca ne yapsın? Ali Hoca kendi kafasına göre eğleniyor. Eğlensin, biraz daha döner diye düşünüyorum piyasalar tarafına. Pek fazla konuşamadık Ali Hoca'yla da. Tatili yakın zamanda biter diye düşünüyorum. Yani bir problem yok Ali Hoca'da. Endekste 6009 beklentiniz var mı hocam? Ya şu an yükselen trend üzerine attı arkadaşlar. Alım yapmak için bir miktar para bıraktım tabii ki de endeks için. Eğer giderse oradan da alım gerçekleştireceğim. Önemli bir direnç bölgesine geldi. Endekste özellikle Borsa İstanbul arkadaşlar. Vurguladığım yer biliyorsunuz. Seviye bak bu bölgelerde vurgulamaya başladım endeksi sizlere. Endeks yüzde kaç yürüdü? Evet, hisse bazlı ufaktan gidişler var. Endeks %10 yukarıda sevgili dostlarım. Endeks direnç bölgesine gelmiş. Şurada düşen trendi kırdıktan sonra direnç bölgesinden reddemiş. Aslında tek direnç bölgemiz kaldı endeks tarafında da. Hani şurada pazartesi ufaktan bir satıcılığı açabilir piyasalar. 7848 endekste destek noktamız ana aslında geçilmesi gereken bölgede 8100 bölgesi. Artık bu bölgede üzerine attığımızda endekste yeni bir rally göreceğiz. Büyük ihtimal önümüzdeki haftadan itibaren de endeks tarafında bir toparlama göreceğiz arkadaşlar. Eğer elinizde hisse varsa muhafaza etmeye devam edin. Önümüzdeki süreçte güzel bir yükseliş bekliyorum endeks tarafında. Ve dolar bazlı çok geride kaldı arkadaşlar endeks. Eğer endeks tarafı ya da şu seçimlerden sonra böyle büyük şehirleri AKP falan kazanmaya başlarsa arkadaşlar endeks çok ciddi bir şekilde rally yapacak sevgili dostlarım. Bak dolar bazlı hala baktığında çok dip seviyelerde aslında endeks tarafı. Bugün de endekse bastığında aslında evet o da dolar paritesinde de yukarı atmış mesela. Eğer dediğim gibi büyük şehirlerde bir AKP hegemonyası kurulursa endekste şov üzerine bir şov göreceğiz sevgili dostlarım. Endeks tarafında bir şov üzerine şov görebiliriz. Uygun bölgelerdeydi. Toplayanlar güzel kazandı. Önümüzdeki süreçte de kazandırmaya devam eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Endeksi de yorumladıktan sonra tekrardan BTC tarafına geçelim.
Hocam kripto falan boş, sanal e-ticaret daha iyi. Oraya yönelin arkadaşlar o zaman. Kripto boş değil sevgili dostlarım. Kripto boş olur mu ya? Bir sürü para kazandırıyor sizlere kripto. Kripto bir sürü para kazandırıyor bizlere. Şu aralar biraz sıkıntı sevgili dostlarım. Şu işte ETF haberleri biraz daha rayına oturduktan sonra biraz daha sağlam bir piyasalarla karşı karşıya. Eski piyasalarla büyük ihtimal geri döneriz diye düşünüyorum. Egepo'da zarardayım hocam. Ben de zarardayım arkadaşlar. Egepo'yu tutmaya devam ediyorum. Egepo yani hisse daha yeni başladı. Endeks daha yeni başladı sevgili dostlarım. Öyle birden olmayacak. Bunda da yavaş yavaş bir gidiş göreceğiz arkadaşlar. Bunda da yavaş yavaş bir gidiş göreceğiz. Pozisyonunuz var mı? Yok. Pozisyon aslında Telegram'da söyledim arkadaşlar. 43.500 iken bir long denenebilir diye sevgili dostlarım, deneyen arkadaşlar varsa kârdadır diye düşünüyorum. Hemen şurada şöyle bir tekrardan şu şeyi, bunlar niye böyle olmuş ya? Burada sabitliyorum ama yukarıda çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle şurada bir long girebilirsiniz dedim. 43.500 bölgesinde panik, sıkıntı, endişe yok arkadaşlar. Eğer girdiyseniz giriş bölgenize bir stop çekin. BTC tarafı ufaktan tekrardan gevşeyebilir sevgili dostlarım. Çünkü 44.500 ile 45.000 arasında biraz satıcılı bölge oluştu. Hani bu biraz daha piyasaları baskılayabilir. Eğer girdiyseniz giriş bölgenize stoplu koyup devam etmeniz gerekiyor. Şu anlık piyasalar tarafında çok belirsizlik var piyasalarda. Günlük kapanıştan sonra büyük ihtimal yön net bir şekilde belli olur arkadaşlar. Evet, evet, evet. Hocam BIST değil işiniz ama bütün BIST fenomenleri Rubenis'i çaktılar bize. Grafiğine bir bakabilme ihtimaliniz var mı? O ne arkadaşlar? Rubenis'i ne? O hisse mi sevgili dostlarım? Rubenis'i. Nis tekstili mi çakmıştı? Bunu mu çakmışlar arkadaşlar size? Tekstil mi bu? Arkadaşlar bunda ele verme formasyonu aktif. Bu nereye gitmiş? 51'e gitmiş. Yani çakmış bir durum yok. Bu düzeltme vermiş arkadaşlar. Teknik bir düzeltme vermiş sevgili dostlarım. Tüm BIST böyle zaten. Yani nereye atması gerekiyor bu? Bunu 26-27 üzeri kapanış yapması gerekiyor bunun. İndikatörler ne durumda? Bu biraz daha buralarda oyalanır arkadaşlar. Bunda çok fena satış gelmiş ya.
27 üzerine atması gerekiyor bunun tekrardan toparlaması için. Bunu ayrıntılı bir analiz yapıp Telegram'a atarım. Telegram'da takip edin arkadaşlar. Şimdi bakamam buna ya. Çizgi çekemem şimdi bunlara. Telegram'a atarım değerli dostlarım. Evet. XRP ne olur hocam? XRP'ye de bakalım arkadaşlar. XRP tarafında neler var neler yok. XRP, XRP, XRP. Dostlarım XRP tarafında son durum nedir? Onda da aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. 62 üzerinde kapanış yapması gerekiyor dostlar. 62 üzeri kapanış yapmayı başarırsa tekrardan yukarı atacak gibi görünüyor. Günlükte bir problem yok. XRP'yi taşımaya devam edeceğim ben arkadaşlar XRP tarafında. Hareket beklediğim altcoin'ler arasında 1.04 bölgesini bekliyorum XRP tarafında da. Piyasaların biraz daha oturması gerekiyor arkadaşlar ya. Biraz daha zamanımız var. ETC, ETH, BTC paritesinde bir haftalık kapanışı görelim. Ondan sonra güzel bir hareketlilik gelir piyasalara diye düşünüyorum. Bu arada Ethereum'da da dump gerçekleşiyor. Ethereum'u alıp götürdüler. Şimdi de aşağı basıyorlar. Evet. Ethereum patladı, daha patlamadı arkadaşlar. BTC paritesinde problem yok. Dolar paritesi gevşesin. BTC paritesi bizim için 0.054 önemli. Ethereum da aslında bir retest yapıyor şu an. BTC'ye baksanıza günlükte nasıl bir satış yemiş. Evet. Korku endeksi kaç durumda arkadaşlar? Korku endeksine bir bakalım. Şurada korku endeksine bakayım ya arkadaşlar. Korku endeksini açalım. 71 seviyesinde dostlarım. Bu da bir türlü FOMO bölgesi üzerine atmıyor ya. İyi bölgelerde endeks tarafında da sıkıntı yok. 71. Asıl beklediğimiz alan 80 üzeri FOMO bölgesi. Solana ne olur hocam? Solana'ya da bakalım arkadaşlar. Solana'da ne oluyor? Solda ne oluyor sevgili dostlar? Solana'da aynı arkadaşlar. Dün direnç bölgesinden geri dönmüş Solana tarafı da. Bak şu bölgedeydi dün 104 bölgesinde. Desteğe inmiş. Kısa vadede kaybetmemesi gereken alan 92-90 bölgesi. Eğer 92-90 bölgesi kaybedilirse 77 bölgesine kadar bir gevşeme görebilirsiniz arkadaşlar Solana tarafında da. Yükselişler için şuradaki oluşturmuş kısadaki düşen trendin kırılması gerekiyor Solana tarafında.
Günlüğe bakalım. Günlükte son durum ne? Evet, günlükte de arkadaşlar yani gevşeme gelirse ortalama 83.77 toplama bölgesi olur Solana tarafında. Direnç kırılmadığı sürece Solana riskli arkadaşlar. Avax'a bakalım. Avax'ta son durum nedir sevgili dostlarım? Avax'ta da aynı şekilde aynı oluşumlar geçerli. Dün hepsinde bir direnç bölgesine doğru hareket gördük ama yeterli mi? Direnç üzerine atamadılar. O da arkadaşlar noktasal red yemiş. Yani maksimum 40 dolar bölgesi üzerinde bir kapanış yapması gerekiyor Avax'ın da. 40 dolar üzeri kapanışlarda tekrardan pozitif senaryoları konuşabiliriz Avax tarafında. Destek neresi? 34.70. Son stop alanınız 34.76 kapanışlar stopsunuz arkadaşlar. Onun dışında Doge'ye bakalım. Bir Doge tekrardan en lanet olasıca bölgeye gelmiş arkadaşlar. Neresi? Kabaca 0.08 destek bölgesi Doge tarafında. Aşağı kırılım yapmaması gerekiyor. Ya yükselişler için bu da dün dirence kadar bir yükseliş yapmış. Evet, 0.09 üzeri kapanış yapması gerekiyor arkadaşlar. 0.09 üzeri kapanışlarda yukarı yönlü hareketler denenebilir, sertleşebilir. Doge tarafında da Shiba'ya bir bakacağım. Shiba lanet olasıca ne yaptı Shiba? Batırırsa beni Shiba batıracak arkadaşlar. 97.04 seviyesinde Shiba tarafı da dün denedi, o da direnci kıramadı sevgili dostlar. Kapanış yapamadı. Tekrardan nasıl görünüyor? Günlüğü güzel görünüyor da 4 saatlik kısadan ayırıyor. Kısada biraz daha gevşeyeceğim diyor arkadaşlar ben. Burada da nereyi kaybederse 96 bölgesini kaybederse tekrardan 91 bölgesine doğru bir gevşeme görürüz. Shiba tarafında da. Hareketler için 10.50. 10.50 üzeri kapanış yapması gerekiyor Shiba'nın. Evet. Shiba aşağı doğru uçuyor. Tüm piyasalar böyle arkadaşlar. Sadece Shiba'lık bir durum değil ki dostlarım. Yani tüm piyasalar şu an ne yazık ki böyle. 8 askerimiz diyor arkadaşlar. Ne? 8 askerimiz şehit mi verdik yine sevgili dostlarım? Şehit haberi mi var arkadaşlar? Allah Allah. Hadi bakalım mı? Nerede saldırı olmuş yine? Yeni mi arkadaşlar bu? Şehidim var Türkiye. 8 askerimiz diyor. Pençe Kilit Hareket bölgesinde 5 askerimiz şehit oldu. 8 askerimiz de yaralanmış arkadaşlar. 2 saat oluyor hocam valla bilmiyordum arkadaşlar. Şu an gördüm Twitter'da. Başımız sağ olsun sevgili dostlarım. Ne diyeyim ki? Karakol baskını diyen arkadaşlar var.
Evet. O zaman yayını kapatalım arkadaşlar yavaş yavaş ya. Dostlarım ne diyorsunuz? Kapatalım mı? Zaten piyasada bir şey yok. Telegram'dan devam ederiz. Arkadaşlar. Öyle yapalım mı dostlarım? Tamamdır. Acil bir şey olursa arkadaşlar Telegram adresinden devam ederiz. Herkes Telegram adresine katılsın. Burada al sat yaptığımız altcoin'leri, Bitcoin analizini, son dakika haberleri, analizleri, her şeyi paylaşıyoruz sevgili dostlarım. Dediğim gibi ekstra bir şey olursa Telegram adresinden zaten haberleşiriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.